Arkadaşlar merhaba. Ee, iki tane özür dilemek istediğim e, konu var. <clears throat> Birincisi tabii ki bu hasta sesim. Biraz hasta uyandım bugün. Ciğerlerim ve burnum falan dolu. İkincisi de e, bu alt vücut antrenmanının için e, arkadaşımla e, iletişimsizlik ve hani e, buluşamamak nedeniyle GoPro'yu e, alamadım ve hani biraz kalitesiz görüntülerle e, karşınıza çıktığım için özür diliyorum. E, squatlar tıkandı. E, yani yüz kırk iki buçukla üç çarpı altıdan sonra yüz kırk beş ile e, beş beş ve dört oldu. Sumo deadlift'te ise e, kemeri eklemeye başladım ve hıza bayağı büyük bir katkısı oldu. Yani bir önceki e, antrenmanlarımı eğer izlediyseniz şu an çok daha hızlı ve stabilim. Ve sumo cidden iyi hissettiriyor. Sanırım conventional deadlift'i neredeyse tamamen, belki varyasyonlarını hani Romanian falan yapmaya devam edebilirim ama sanırım sumo artık e, asıl liftim olacak ve e, bütün antrenmanlarımı ona, onunla e, gerçekleştiriyor olacağım. Biraz e, öne doğru gelme söz konusuydu sumo deadlift'te. E, onu da çözeceğim gibi hissediyorum. Biraz buradaki bar, e, plakaların alçaklığı ve barın e, çok stiff olması ile ilgili diye düşünüyorum. E, bench press'te bu görüntü kalitesinin kötülüğü söz konusu değil. Bench press'te e, son ısınmadan sonra üç çarpı üç var ve yüzde doksanla Candito bölüyor ve bu ağırlıkla daha önce bir tekrar dışında hiç yapmamıştım. Hatta Hong Kong'daki Bench Press şampiyonasındaki e, birincilik ağırlığım buydu. Şimdi bunu çarpı üç yapmak tabii ki kişisel rekorumdu. E, bunda ilginç bir şekilde dikkatimi çeken e, setup bence cidden hani tekrarların kalitesini, hızını ve performansı çok etkiliyor. Burada ilk iki setteki e, tekrarların hızıyla son seti geneldeki yorgun olduğumuz settir. Karşılaştırınca son set çok daha hızlı. Bu arada e, ek bir bilgi, ben altı aylığına bir e, rugby tecrübesi yaşadım. Totalde üç maça falan çıktım. <laughs> Sanırım hani üç çarpı seksenden iki yüz kırk dakikanın otuzu falan oynamışımdır. Ama denedim. E, çok da zevkli günlerdi. E, bana göre bir spor olmadığına karar verip bıraktım. Arkamda orada rugby takımının e, en canavar oyuncularından cidden çok atletik ve güçlü bir e, oyuncu Umut vardı. O da sağ olsun arkamdaydı. Yani yardım gerekmediyse de bana bayağı güven verdi orada. Koç Rugby'ye de buradan sevgiler ve saygılar. Overhead press'i de e, iki tekrarlara düşürdüm ve e, set sayısını da azalttım. Intensity arttırdım. Yani klasik bir peaking stratejisi uyguluyorum. Ve bunu overhead press'te de gerçekleştirdim. Aradaki row'u kaydetmedim çünkü e, Yani güzel bir açı bulamıyorum eğer biri çekmiyorsa. Mesela bunu çekecek bir arkadaşımı buldum o anda ama e, her zaman bulamayabiliyorum. Yine crossfat geleneğine devam bu ek egzersizlerde. Ciddi anlamda high rep yapıyorum. Yani on beş özellikle e, bu ara sevdiğim bir e, tekrar sayısı. Geçen antrenman videosunda curl'e yer verirken bu sefer de e, Furkan'ın e, yorumuna inat. Hani powerlifting kanalında curl izlemeye mi geldik gibi bir yorum yapmıştı. Ona inat bu sefer triceps extension'ı koydum. Ee, buna da bugün yeni başladım. sekiz kiloluk dumbbell'larla ve böyle yavaş ve çok arkaya getirildiğinde gayet yoran bir hareket. Özlemişim açıkçası. Ne zamandır hep kablolarla yapıyordum triceps hareketlerini. Çok iyi verim alıyorum. Ee, zaten bunları hani ağırlık egosuyla asla yapmıyorum. Ki bu da e, bu videonun sonunda e, konuşmayı düşündüğüm, değinmeyi düşündüğüm e, konsept e, konuşmama e, iyi bir giriş olacak. Bu arkadaşımın adı Ahmet. E, kilosu yetmiş altmış sekiz aralığında gidip geliyor. Kilosuna göre güçlü bir arkadaş. Burada belki çok e, mükemmel değil e, gibi görünüyor olabilir size ama bu da bu arada benim e, en komik e, <clears throat> resimlerimden biri. Hani spor öncesi vücudumun nasıl olduğu ile ilgili resimlere bakarken e, buldum bunu. <clears throat> Özür diliyorum. Mesela ben burada beş aylığına e, spor yaptım. Ve sonra bıraktım. Bir ay geçti ve sonuç buydu. Hani e, ciddi anlamda hiçbir e, gelişim elde edememiştim. Bu tamamen işte spordaki kafa yapısı ile ilgili. Mesela benim keşfettiğim olay beslenmeye sıfır dikkat edişimdi. Yani tamamen antrenmanlarımı e, böyle gaz bir şekilde yapmaya devam ediyordum. Formlarım da, yani yaptığım hareketlerin çoğunun formu da kötü değildi. O zaman squat, bench, deadlift falan da yapmıyordum ve sonuç buydu yani. Aynı zamanı harcayarak çok daha fazla e, gelişebiliyorsunuz. Yani bu sporda. Ve bu birçok faktörle e, nasıl diyeyim ilişkili. Yani e, beslenmeyle ilişkili. Onun dışında yani e, hareketleri daha iyi öğrenmekle ilişkili vesaire. Yani demek istediğim açıkçası kaliteyi arttırabiliyorsunuz ve optimize edebiliyorsunuz. Ama bu işte e, beni diğer konuşmak istediğim konuya götürecek. Bu sporda e, ne yaparsanız yapın optimum bir e, gelişim süreci söz konusu. Ve bu gelişim sürecini yani e, ne kadar mental olarak güçlü olursanız olun. Genelde ben böyle e, powerlifting motivasyon videolarında falan işte iş hep beyinde bitiyor. E, eğer e, mental olarak güçlüyseniz zaten işte e, Fiziksel olarak gücünüze yansıyor falan. Evet, bunlar güzel şeyler ve bence de yani mental olarak ben bunu yapamam deyince zaten yapamıyorsunuz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ancak yani e, eğer iki yüz iki yüz yirmi kilo deadlift mesela e, aralığında gidip gelen bir e, antrenman skalanız varsa, yani o antrenman iki yüz elli kilo deadlift yapmayacağınız çok <laughs> yani e, aşikar bir durum bence. E, bunu şundan söylüyorum. Bu aralar kanalı e, yayma çabamla birlikte e, bazı arkadaşlar izleyip bana şu tarz sorular yönlendirmeye başladılar. İşte kaç yıldır spor yapıyorsun? E, yaş kaç? Spor geçmişi işte vesaire, e, kilo nedir, sikletin nedir falan gibi. E, benim burada vermek istediğim e, mesaj, yani ana mesaj şudur ki powerlifting evet bir rekabet sporudur. Neticede rakamlar konuşuyor ve e, yani yaptığınız rakamlara ve e, vücut ağırlığınıza göre bir derece alıyorsunuz ve bu birinci, ikinci ya da üçüncü olmanızı etki-, etkileyen bir faktör ama powerlifting'in rekabeti e, büyük ölçüde kişinin kendisiyle olmalı. Yani kendinizle rekabet etmelisiniz. Çünkü zaten gelebileceğiniz potansiyel belli. Hani siz ne yaparsanız yapın en optimum beslenmeyi ve en optimum e, uykuyu, en de e, süper tasarlanmış antrenman programını yaptığınızda bir, yine bir limitler söz konusu eğer bana sorarsanız. E, ve bu başkalarına hırs yaparak işte o kaç kiloymuş, kaç kaldırıyormuş, o onu kaldırıyorsa benim de kaldırmam lazım diye antrenman yaparak e, o rakamlara ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Genelde ben bunu gördüm. Genelde yapmak gereken şey zaman ayırmak, sabretmek, devamlılığı asla hani bırakmamak ne olursa olsun. Yani çok büyük e, hayati meseleler olmadıkça tabii ki. Yani hepimiz insanız neticesinde ama bunlar olmadıkça sürekliliği bırakmamak zaten eninde sonunda başarılı rakamlar getiriyor. Yani bir insan on beş yıl boyunca aksatmadan yani ya da az biraz aksatarak on beş yıl sürekli devam ederse ve powerlifting yaparsa zaten müthiş elit rakamlar görür kendi e, sikletinde diye düşünüyorum. Kimin ne yaptığı kısacası e, bence asla önemli değil. Ve aynı zamanda şöyle sorular geliyor. İşte ben şu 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 rakamı yapıyorum ya da işte şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yarışmaya katılsam abes durur mu? İyi bir rakam mı? Arkadaşlar iyi rakam kötü rakam diye bir şey yok. Yani ve bu dünya çapında böyle. Nedense Türkiye'de insanlar ezikleneceğini veya işte insanların dalga geçeceğini düşünerek yarışmaya katılmıyordu. Ancak mesela bizim Şarköy'de bir çocuk geldi ve gayet yetmiş kilo, seksen kilo, doksan kilo range'inde işte aralığında deadliftler yaptı. Herkes alkışladı. Hani herkes moral, motivasyon. Yani kimse yani iki yüz elli kilo deadlift yapanla seksen kilo deadlift yapanı kıyaslamıyor. Çünkü herkesin Verdiği e, ve sarf ettiği bir efor var. Bu değişiyor. Yani bazı insan altı senedir efor sarf etmiş olup büyük rakamlara oynayabiliyor. Bazı insan da hani bu sporu üç aydır yapıyorum ama platformda da kendimi göreyim diye giriyor. Ben Hong Kong'da mesela çok şaşırmıştım. Ekipman giyerek, tişört giyerek, bench press tişörtü ki hani e, otuz kırk hatta elli yüz kiloya kadar kattığı e, kanıtlanmış bir ekipmandır. Bununla elli kilo bench yapan e, gayet kırk yaş üstü e, insanlar vardı. Ve hani hiçbir şey umurlarında değildi açıkçası. Bu sporun da bence e, yani kafa yapısı bu olmalı. Yani cidden kızlar birazcık powerlifting e, çalışması yapıp atıyorum otuz kilo squat, kırk kilo deadlift, yirmi kilo da bench press yapabileceği bir yarışmaya girebilmeli. Kimse yirmi kilo mu ha ha falan diye dalga geçmemeli yani ve zaten geçmez büyük ihtimalle. Eğer yani bu sporu yapan insanların kafa yapısını biliyorsam. Çünkü o yoldan herkes geçiyor. Ve yarışmak için illa birinci olmaya gerek yok. Kendi performansınızı ölçtüğünüz bir alan bence. Hani e, powerlifting yarışma platformu. Yani bu konuda böyle düşünüyorum. Ve son olarak eklemek istediğim şey açıkçası başka insanlara hırs yaparak yaptığınız antrenmanlar ya da e, yani o kafa yapısıyla antrenman yapmaya devam ettiğiniz günler genelde stresli olur. Ve birine yapılan hırs başarıya hani etkiden çok, olumlu bir etkiden çok stres yaratır. Ve stres genelde istemeyeceğimiz bir şeydir. Çünkü stres performansı e, uzun vadede düşüren bir e, hani değişkendir antrenman değişkenlerin arasında. Yani mesela e, bu kafa yapısına bir örnek vermem gerekirse kendimle ilgili. Açıkçası e, yedi ya da sekiz ya da emin değilim yani kişi benim sikletimde yarıştı e, Şarköy'de. Ve ben dördüncü oldum. Ama sıralama şöyleydi mesela. E, videoda da göreceksiniz şimdi. E, iki yüz on yedi, iki yüz on altı, iki yüz on beş, iki yüz on diye gidiyordu. Rakamlar birbirini kovalıyor. Ve bu insanların çoğu, e, bunda yanlış bir şey yok bu arada. Çünkü dünya şampiyonu olmak istiyorsanız mesela bu tarz stratejileri yapıyor olacaksınız. Ama e, benim Türkiye'de özellikle gözlemlediğim ki ben şu anda e, Türk izleyiciye ve Türk kitleye hitap ettiğim için kimsede e, elit bir level yok şu anda. Yani e, I P F rakamlarıyla kendimizi kıyasladığımızda hani standardımız ortada ve e, yolumuz bayağı var. E, bu stratejiyi yani tabii ki mesela bu yarışmada da yapanlara bu arada bir hani, e, Laf söylemek gibi bir niyetim yok. Ama e, birinci olmak istiyorsanız yapmanız gereken strateji diğer insanın rakamına göre rakam seçmek. Ancak ben şahsen e, bunu işle hani totalde üç yıldır uğraşıyorum. Ve tamamen Cemre'ye, e, geçen videoda bahsettiğim arkadaşıma ben ağırlık tavsiye ediyordum. Bana o tavsiye ediyordu ve tamamen e, hani ağırlık kaldırış hızımız ne alemde ona bakarak e, birbirimize tavsiye veriyorduk ve bana iki yüz on civarı yapabilirsin herhalde dedi. Yani diğer rakamlarla çok ilgileniyor olsaydım büyük ihtimalle iki yüz on sekizi denerdim. Ee, ve hani sikletimde birinciliği oynardım. Çıkabilirdi, çıkmaya da bilirdi. Belki bir sakatlığa sebep olurdu. Ee, ve ayrıca daha önce sadece bir kere deneyip, e, ve yapamadığım bir ağırlık olduğu için, yani iki yüz on beş ve üstü, açıkçası, e, mental olarak, <laughs> olarak da <clears throat> özür diliyorum, gücüme, e, bayağı olumsuz yönde de etki edebilirdi. Ben tamamen, e, yarışmalardaki stratejim şudur ki çok hafif bir açılış ağırlığı, ikincisinde, e, riske atılmayacak, belki de bir önceki maksimum falan gibi, e, bir ağırlık. Üçüncüde de bir rekor oynama ama bu rekor asla diğerinden hani on kilo üst falan olmaz genelde. Tabii geçen yarışmada istisna olarak, e, bar beklediğimizden çok daha kaliteli, ekipman da çok daha, e, avantajlı olduğu için biraz daha büyük bir sıçrayış yaptığım doğrudur ama, e, hani genel olarak kaldıracağım ağırlığı seçerken başka ağırlıklarla ilgilenmemem hani buna güzel bir örnekti, e, eğer bana sorarsanız. Bu yüzden hani bu stratejiyi uygulamak çok daha iyidir ve hani hakikaten, e, bir harekette üçte üç yapmak ve kişisel bir rekor eğer olduysa olması bence o yarışmanın kazananını siz ilan eder. Yani ben şahsen bir yarışmaya girip sondan birinci, sondan ikinci olsam ama daha önceki deadlift'im iki yüz yirmi iken iki yüz otuz falan gibi bir, e, deadlift yaptıysam ben kendimi şampiyon gibi hissederim. Çünkü ben oraya kendimi test etmeye gidiyorum. Şampiyon olmaya değil. Ve eğer kendi performansımı maksimize ederken zaten, e, rakamlarım iyiyse otomatik olarak şampiyon oluyorum. Hani bu diğer insanları düşünmeden ben, e, yine kendi ağırlıklarımı seçsem ve atıyorum iki yüz elli kilo seçsem ve zaten diğer insanlar iki yüz otuz iki yüz kırk civarı bir, e, deadlift'te hani gidip geliyor olsalar ben zaten hani otomatikman şampiyonum. Yani kısacası kendi kendinizle ilgilendiğinizde eğer bir şeyleri optimize ediyorsanız, şansınız iyiyse ve sizden daha güçlü bir insan yoksa o, o günkü platformda şampiyon oluyorsunuz. Varsa olamıyorsunuz ve her zaman Özellikle dediğim gibi Türkiye kitlesinde, yani I P F standartlarına göre her an her yarışmada karşımıza e, bizden güçlü bir insanın çıkması muhtemel diye düşünüyorum ki ben hani belki herkes adına konuşmam biraz burada hata. E, kendi adıma konuşursam üç dört yıldır, üç yıldır, dört yıldır bu işle uğraşıp e, bir yarışmaya girdiğimde her zaman e, büyük ihtimal şampiyon <laughs> olamam e, zihniyetiyle girerim ama kendi kişisel rekorumda egale edeceğim derim. Yani benim en ağır denediğim bench yüz yirmi ise ben o yarışma yüz yirmi beşi deneyeceğim. Kesinlikle böyledir yani. Ve evet, kendi rekorunuzu egale ettiğinizde diğer insanlardan da daha fazlaysa bu, bu sizi şampiyonluğa götürüyor. Bence kısacası strese gerek yok. Başkalarıyla değil, kendi performansınızı optimize etmeye uğraşın. Zaten optimize ettiğinizde bir gün şampiyonluk gelecektir uzun vadede diye düşünüyorum. Bu uzun konuşmamı dinleyen olduysa onlara ayrıyetten çok teşekkür ederim. Ee, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Umarım kimseyi, hani kimseye bir e, offense olmamıştır bu konuşmam. Çünkü cidden spordaki kafa yapısını biraz o bu ne yapmış ya da işte şu rakamı yapsam iyi mi kötü müden e, ben kendimle ilgilenip kendimi bir adım öne taşımayı, bir adım öne taşımayı hedeflemeliyim. E, kafa yapısını açıkçası e, aşılamak yine benim e, ve bu kanalı oluşturmamın hedeflerinden biri. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir diğer videoda da görüşmek umuduyla.